Ama Clash oynuyorum.
Allah Allah. Oynayacaksan adam akıllı oyna.
Tamam lan. Clash oynayacağız adamla.
Hayır.
Kes lan.
Arabanı alayım abi.
Kes lan.
Yani kardeş.
Ne oluyor lan sana?
Yani kardeş.
Havan kime?
Sana ha.
Ne ola? Kavga ederiz.
Evet arkadaşlar. Şimdi Asphalt Nitro oynuyoruz.
Tı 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 tı.
Çıkalım.
Yarıştan ayrıldı.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Biz önceden oynuyorduk. Mehmet video kapattı. Tekrar başlıyoruz. Afrikan tutmaz. Çok oyuncu mu oynayacaksın yoksa normal mi?
Çok oyunculu.
Ben de çok oyuncu oynuyorum.
Hangisini oynar?
Oğlum kaç olduğunu bilmedim paranın. Ben de normal biliyorum.
Bak iki biliyorum. Seç bir tane.
Brezilya. Ben eleme seçmeyeceğim. Dur bakalım. Yarış varsa yarış.
Hepsi yarış.
Ben oynayacağım. Şimdi değil. Abi şey varsa ben orada oynarım. Paris. Yok. Ben oynayacağım. Şimdi oynayayım.
Gel biraz.
Bu yarış değil. İkimiz oynayacağız.
Gel. Yarış. Bu da yarış.
Oğlum bu ne? Görev. Nasıl görev? Boğazdan geçiyor. Arabaları. Arabalar ne yapıyor?
Bu Mehmet'in arabası. Hadi başla.
Kasarsa bak sayılmaz.
Kasmaz. Hadi. Şey yapabilirsin, atak. Ee, şöyle yana doğru git, adamlar duvara çarp. Ha, baştan en kazaktı.
Bir şey olmaz arkadaşım. Herkes yapabilir bu hatayı.
Oğlum araba çarpmış şu otobüs bekleme.
Ya oğlum malsın ha.
İlk kez oynuyorum ha.
Oğlum bir şey diyeceğim ya.
Senin gibi her gün tablet oynamıyoruz.
Ben ilk kez oynadığımda yenmiştim.
Kapalıydı.
Ben zorda oynuyorum da ondan yenemiyorum.
Oğlum
Ya yürü git, ben de aynısını oynayacağım.
kırmızı sayayım.
Koş oğlum.
Elen.
Mal Mehmet elendi. Sıra bende.
Sıra Furkan malı elendi.
Herkes eline almış tablet. Ne bu ya? Hiç böyle hiçbir muhabbet yok. Ne bu ya? Bir tarafta da saçma sapan bir yarışma.
Niye alamaz mıyız?
O ses Türkiye. Bak.
Hangisini aldın? Bunu aldın ama.
Aynısı.
Nilay sen ne yapıyorsun dayı?
Ben başka bir şey alacağım.
He? Oynuyor musun?
Ben eleme oynadım.
Hı? Burada değil zaten.
Sen de eleme oyna.
Oynamasaydım.
Hayır oğlum, sen de eleme oynamak zorundasın.
Alo.
Hangisi?
Şu.
İmam, İmam Hatipli vatandaş.
Bunu seçeceğim.
Yo sen şunu oynadın.
Nasıl gidiyor İmam Hatip?
Tamam. Ben eleme de oynadım ama.
Arkadaşlar nasıl, iyi mi?
Eleme farklı. Ele, eleme değil.
Şu bağdaşıyor mu bak?
Gittim ben kendime bile.
Bak bak bak. Ali. Kafalar bağdaşıyor mu arkadaşlarım? İyi mi? Ya önemli görevli işler. Basarsın böyle durur be. Üfle, üfle, üfle. Hiç basma.
Ne zaman gittim ben kendime bilemem.
Bugatti veriyorum gördüğünüz gibi.
Ne oluyordu?
Arkasında Lamborghini var.
Bugatti veriyorum veriyorum veriyorum. Bakalım Furkan elenecek mi? Kazanacak.
Kesin yenerim ya.
Kes lan.
Bana göre basit.
Kes lan.
Hayatı tesbih yaparım oğlum ben sana. Çin'e bak.
İyi güzelmiş.
Çin'e Çin setti.
Ben şarkı açarak oynuyorum.
Kaç kişiyle yapıyor?
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Ben yeneceğim için nasılsa. Se.
Elemeli.
Evet. Önce şöyle bir atak yapalım.
Atağın bu mu?
Adam atak yapacağım derken kendim gittim.
Evet, o da enkaz yaptı.
Oğlum babamda İstiklal Marşı var.
Bir de enkaz yapacak. İyi bakın. Mal işte. O da yenildi. Doğru. Evet, çok iyi oynuyor.
<laughs>
<laughs> Çok iyi oynuyorsun. Kesin yenerdin ya. Evet. Çok kesin yendin kesin.
Yok biraz şanssızlık oldu ya. Yoksa ben her
Ya
Bu
türlü yenerdim.
he he.
İstiklal Marşı.
Garip garip hareketler yapmayın.
Ben de İstiklal Marşı var. Babamın telefonu.
Bu ders notlar kimin? Hı?
Ben de kaybettim.
Nermin ablamın.
Ben de kaybettim.
Bir bakayım bakayım hangi
Merhaba.
Bir de normal oynayalım.
Oo, ben şu formülü biliyorum ya kesin.
Tamam mı? Bir de normal oynarız arkadaşlar. Polis oynama.
Tepkimeye girecek melokiller, melokiller, moleküller pardon. Melokiller.
Sen çok musun?
Öncül özellikleri, biyokimyasal tepki,
Hı.
Ben sen çok musun biliyorsun?
tep, tep, tepkimeler başlaması için gerekli olan minimum enerji aktivasyon enerjisi, aktif enerjisi demektir.
Hepimiz ikimiz de e, en zorunu oynayalım. Yakalama değil.
Bu enerjiyi yitirerek reaksiyon Hızlandıran ve reaksiyonlardan hiçbir değişim uğramadan çıkan moleküllere bu iki
Ee, İki. Var. İkimiz de bunu oynayalım.
İlk sen oyna bu sefer.
katalizör diyor. Katalizör ne? Benim en çok sevdiğim fizik ve kimyadır.
Tamam ilk ben oynayayım.
D.
Ben bayılırım.
Benim sevdiğim matematik. Bu A, B, C. Güzel ben de.
Somi Boss Smith.
Güzel benim biraz
Halil ben getirsene şarkıyı, tut bir şuraya. Getir bir. Getir bir telefonu. Getir bir. Lan öküz. Somi Boss Smith. Somi Boss Smith. Haydi.
Evet. Furkan nasıl eğlenecek?
Ben çok iyi oynuyorum.
Çinem setti. Çinem set.
Evet. Furkan yine eğlenecek.
Çin setti. Biraz zor olur canım.
Kes lan. Oynamayı bilmiyor.
Of adamın elindeki araba.
Bir atak yaptım.
Atağa bak abi adamın.
Lan bok.
Enkaz ata. <laughs> İyi bakın enkaz yapacak. <laughs> İzle.
Dertleri boş ver.
Arabaların hepsi mallaştı.
Ben mallaşmadım ya.
Evet, az sonra sen de mallaşacaksın.
Amino asitlerin bağlanması.
Niye kafama mı geliyorlar?
Oo, oğlum. Yaşlı nineden üç yüz üç yüz lira çıktı.
Furkan en önde gidiyor.
Yaşlı nineden üç yüz lira çıktı.
Yok lan şu an dördüncüyüm. Ha sen de dördüncü olacaksın hemen. Eğlence amaçlı oynuyoruz.
İşte
Cezası.
Dayı benim en
Evet.
Of of of.
sevdiğim araba.
Üste çıktım.
Büyük Leo var ya.
Hmm. Ben de bayılırım araba.
Evet, Furkan yenildi.
Benim en sevdiğim araba şey Apollo.
Hayır yeniden.
Apollo beş. Apollo beş elli.
Bu ne ya? H, M, X, R. Bu ne lan? C, I, O, O, C, O, H, L. Bu ne lan?
Enkaz.
Zor biraz.
Bu neyin formülü? Ne bileyim burada H, ortada iki N
Evet.
Tüküreyim ya, ters yola gireyim.
var. Altta X var.
Sondan sonuncu. Ha. Yılların sonuncusu.
H, I, C,
Hayır,
E, I, C.
L,
hayır.
Öyle bir sonuncu ki kaç dakikada
Y, O. Garip garip.
Sen ne sonuncu olacaksın bilirim kanka.
tamamlıyor?
Bu ne?
bir kırk üç, bir kırk dört.
Biliyor musun formülü?
Yarışı kaç dakikada tamamlayacak? Çok merak ederim.
Ben kapatayım orayı.
Bence.
Şey olsun. E, ka kaçıncı sıra değil, önemli değil. Hmm,
Dakika.
Anladıysam, anladıysam Arap olayım ben.
Sen bir elli
bir elli beş.
Zaten Arap'ım.
dokuzdasın. bir elli dokuz.
Evet, bir elli dokuz. bir elli dokuz.
A, E, I, O,
Tamam, aklımda
Ben kaç yapacağım bakalım.
O,
bir elli dokuz.
Anladıysam kötü olayım.
Aynısını oynayacağız.
A, E, I, O, A,
Bilmiyorum, oyna. Yok, bunu oynayacağım.
Zaten ben oldu.
Çin.
Hangisi sen oyna?
Çin. Ne
Hep on ikide takılıyor. dokuz dakika olmuş. Kaç dakika?
Kaçtı? bir elli dokuz değil mi?
Hı hı. Ben de bir otuz yaparım.
Saatler geri alındı ya. O yüzden biz çok karanlıkta çıkıyoruz.
Biz de erkenden gidiyoruz sabah.
Benim tam çok erken kalkınca dört saatim oluyor, üç saatim oluyor valla saat yarım oluyor.
Evet arkadaşlar.
Çok sekizde kalkmak yok ben kalkıyorum.
Yine Mehmet oynuyor.
Evet, Furkan'ı nasıl keseceğimi göreceksiniz.
Ben altı saatim. Adam kamyona çarpmış. Arkasında sonra adam ölü vermiş motordan atlayıp.
Ya bunda sıralama değil.
Gebermiş. Oo. Adamdan iki yüz elli lira çıkmış.
Ha baksana.
Ya ben sevdim bu.
Görüyorsan.
Oğlum şu an beşincisin. Yenileceğin kesin.
Bununla yenilme yok. Saniyeye biz...
Hı.
Sakın geberme lan. Ayıp edin burada.
Ben kaç oldu İzmir'e? bir, bir elli dokuz mu?
Hı hı.
Oo.
Ben de bir üç elli dokuz yapar. <laughs> Tabi espri.
Oo.
bir elli dokuz. Belki geçerim. Abi ben bunu sevmiyorum.
Polis çarptı lan adam bilmiyor.
Yoldan çıktım. Mal gibi.
Çıktık çıkıyordun diyor.
Bir aydan bunu on kaldırabiliyorum.
Yoldan çıkıyordun diyor.
On.
Çıktık lan yoldan. Çıkıyordun diyor.
Abi oyun hatası mallaşma.
Oğlum baksana turbom var.
Oha.
Ben bir on sekizdeyim. Şimdi. Bayağı bir. Ben de süper çıktık. Uç süresi havada çok hızlıyız. bir otuzdayız. Bakalım Furkan'ı geçebileceğiz. bir otuz beş Furkan'la eşit olabiliriz. Furkan geçti.
Ben kazandım.
Ve sen kazandın.
Hayır, önce olan kazanıyordu.
Hayır salak, sen sen geç bitirdin.
Az olan.
bir elli dokuzda bitirdin.
Ha sen bir kırk. Beni geç, beni geçti arkadaşlar. Mehmet kazandı.
Büyük başarı.
Tebrik ediyorum. Şu görmesin ha, tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, bu video bugünlük bu kadar.
Görüşmek üzere.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.